Buyursunlar, hoş geldiniz müdür bey.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Daha girmeden belli oluyor zaten.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Merhaba. Sağ olun.
Evet.
Hem el nakışı, hem makine nakışı, hem kurdele nakışı, hem geleneksel Türk işlemelerimiz, hepsinin bir arada çalışıldığı bir bölüm.
Evet, evet.
O eski çevre işleri aynı şekilde bu şekilde kasnağa takarak öğrencilerimize yaptırdık.
Bu ne oluyor? Kaneviçe mi oluyor bu?
Ee, hayır değil, çevre, bu tamamen çevre işi. Bu kaneviçe değil, bu tamamen çevre işi. Yine
Kaneviçe şunlar galiba.
ha, evet, o kaneviçe bakın.
Kaneviçe o ya. Köylerde öyle biliyoruz yani.
Evet, şimdi kanevçeler ölüyor. Ben onu istemiyorum ölsün. Bakın bu şekilde gündeme getirip modern bir şekilde çalışılsın istiyorum.
Kaneviçe bunlar. Evet.
Onları da veriyoruz burada.
Bayağı değiştirmişsiniz siz kaneviçeyi yani eski.
Ee, yani hayır, biraz daha
Yok yok, o da o benziyor.
Biraz daha köşeli köşeli oluyor.
Ama şimdi o köylerde kaba biraz oluyordu.
biraz biz biraz daha evet modern çalışalım.
Biraz daha bu teknik ince. Yani biraz daha şey olmuş.
Bu elde. Şimdi bakın makineyle burada. Buyurun.
Makineler böyle yapıyor.
Şimdi bu arkadaşımız makinede yarışmaya bir iş yaptı. Yaptığı e, diğer parçasını, şu parçası e, ödül aldı ve devam ediyor. Diğer parçalarımız burada, bu yok şu anda.
Bravo.
Makine nakışında.
Tebrik ederiz.